Koordinat sisteminde orijin üzerindeki bir nokta, X ve Y ekseni üzerindeki noktaların durumu ile ilgili üç tane açıklamamız var. Bu açıklamayı anlatmaya çalışalım. Açıklama bir. Ko- koordinat düzleminde Y ekseni üzerindeki bir noktanın apsisi sıfırdır. Y üzerindeki ekseni üzerindeki nokta A noktası. A noktasının apsisi sıfır, ordinatı ikidir. Yani burası bir, burası da ikidir. Standart mı? Evet, standart. Tekrar ediyorum. Koordinat düzleminde y ekseni üzerindeki bir noktanın apsisi sıfırdır. Apsis sıfır iken ordinat ne olur peki? Değişkendir ordinat. iki olabilir, üç olabilir, beş olabilir, eksi bir olabilir, eksi iki olabilir, eksi yedi olabilir. Demek ki koordinat düzleminde y ekseni üzerindeki bir noktanın apsisi sıfırdır. Mesela şu noktayı alalım. Buraya B noktası diyelim. B noktasında apsis sıfır, ordinat eksi birdir. Neden? Çünkü burası eksi bir, eksi iki diye ne yapar? Aşağı doğru küçülür. İkinci açıklamamız, koordinat düzleminde x ekseni üzerindeki bir noktanın ordinatı sıfırdır. X ekseni üzerindeki nokta B noktası. Şurada görüyoruz. B noktası ordinatı nedir? Sıfırdır. Yani y'nin alacağı değer sıfır standart olarak ama x'in alacağı değer değişkendir. Eğer burası bir ise burası ikidir. Mesela şu noktayı alalım. Eğer bu nokta K noktası ise burası üç olur, burası dört olur. K noktasının x'i dört iken y'si sıfırdır. Koordinat düzleminde x ekseni üzerindeki bir noktanın ordinatı sıfırdır. Açıklama üç. Koordinat düzleminde orijin üzerindeki noktanın apsisi ve ordinatı sıfırdır. Orijin üzerindeki nokta O noktası. X ve Y eksenlerin kesiştiği nokta. Bu noktanın hem apsisi sıfır hem de ordinatı sıfırdır. Şimdi bununla ilgili sorularımız var. Bu soruları çözmeye çalışalım. Birinci örneğimiz, Noktası orijinde ise, yani orijin üzerinde ise x artı y toplamı aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eğer A, A noktası orijinde ise bu iki noktanın hem x'in hem de y'nin alacağı değer sıfırdır. Öyleyse şöyle yazıyorum. iki x artı bir eşittir sıfır. iki x eşittir eksi bir. X eşittir eksi bir bölü ikidir. X'i bulduk. üç y eksi iki eşittir sıfırdır. üç y eşittir iki olur. Y de buradan iki bölü üç olur. Şimdi x artı y'yi bulacağız. Eksi bir bölü iki artı iki bölü üç. ikiyi üç ile çarparsam, üçü de iki ile çarparsam x artı y eşittir eksi üç artı dört bölü altı. O da eşittir. dörtten üç çıkarsa bir bölü altı kalır. X artı y'nin toplamı bir bölü altıdır. Denizli'de işaretliyorum bunu. İkinci sorumuz. A noktası y ekseni üzerinde ise m değeri aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi A noktası y ekseni üzerinde ise o zaman ne olacak? Apsis sıfır olacak. Şöyle söyleyelim. Apsis sıfır, y de değişken olacaktır burada y. Apsis sıfır olduğu için. iki m eksi altı eşittir sıfır olmalı. iki m eşittir altı. ikiye bölersem m eşittir üç olur. M'nin değeri C şıkkında, C'yi ne yapıyorum? İşaretliyorum. Üçüncü sorumuz A üç iki n artı sekiz noktası x ekseninin üzerinde ise n değeri aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? O zaman şöyle yapıyorum. Eğer x ekseni üzerinde ise şurası x diyorum. Burası sıfır olacak. Yani ordinat sıfır olacak. X ekseni üzerinde. Şöyle gösteriyorum. Bu x ekseni için geçerli bu yazdığım. O zaman iki n artı sekiz sıfıra eşit olacak. iki n artı sekiz eşittir sıfır. Buradan da iki n eşittir eksi sekiz olur. ikiye bölersem n eşittir eksi dört olur. Eksi dördü de Bursa'da işaretliyorum.
Dördüncü sorumuz A noktası orijindedir. Buna göre A artı B toplamı aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? Orijindeki bir noktanın koordinatları sıfır sıfıra eşittir. O zaman iki A artı altı eşittir sıfır bir denklem olur. iki A eşittir eksi altı olur. ikiye bölersem A eşittir eksi üç olur. üç B artı üç eşittir sıfır olur. üç B eşittir eksi üç. üçe bölersem B eşittir eksi bir olur. A artı B toplamı isteniyor. O da eşittir eksi üç artı eksi bir. A artı B eşittir eksi üç artı ile eksiyi çarparsam eksi bir. O da eşittir eksi dört olur. Eksi dördü Ceyhan'da işaretliyorum. Beşinci sorumuz A noktasının apsisi ve ordinatının toplamı on dörttür. Yani x artı y eşittir on dörttür. Buna göre m değeri aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi x yerine iki m eksi, eksi bir. iki m eksi bir artı y yerine dokuz yazıyorum. O da eşittir on dört. iki m artı sekiz o da eşittir on dört. iki m eşittir on dört eksi sekiz. iki m eşittir on dörtten sekiz çıkarsa altı. ikiye bölersem m eşittir üç olur. M eşittir üç de Adana'da işaretliyorum. Altıncı sorumuz A noktasının Y doğrusu üzerinde olması için K değeri kaç olmalıdır? Yani Y eşittir eksi iki x artı altı doğrusu üzerinde olması için K değeri kaç olmalıdır? Şöyle belirtiyorum. K iki. Burada K, X yerine K yazacağım. Y yerine de iki yazacağım. Denklemi yazıyorum. Y eşittir eksi iki x artı altı. Y yerine ikiyi yazdım. Eksi iki çarpı x yerine de k yazacağım. Artı altı. Artı altıyı bu tarafa atarsam iki eksi altı eşittir eksi iki k olur. Eksi dört eşittir altıdan iki çıkarsa eksi dört eşittir eksi iki k. Eksi ikiye bölersem burayı da k eşittir iki olur. ikiyi Denizli'de işaretliyorum. on ikinci soru. A, A x iki noktasının üç x artı dört y eşittir yirmi denkleminin doğru grafiği üzerinde olması için x değeri kaç olmalıdır? Şimdi burada y yerine iki yazacağım. Önce denklemi yazıyorum. üç x artı dört y eşittir yirmi. X yerine x yazdım. Y yerine de iki yazıyorum. Eşittir yirmi. üç x artı sekiz eşittir yirmi. üç x eşittir yirmi eksi sekiz. üç x eşittir on iki. üçe bölersem x eşittir on iki, üçe bölersem dört. dördü de Denizli'de işaretliyorum. Yedinci soru. iki x eksi y eşittir beş doğrusu üzerinde ordinatı eksi bir olan noktanın apsisi kaçtır? Şimdi şöyle belirtelim. A, x, y eksi bir. Öyleyse şöyle yazıyorum. iki x eksi eksi bir eşittir beş diyorum. iki x artı bir eşittir beş. iki x eşittir beş eksi bir. iki x eşittir dört. ikiye bölersem x eşittir iki olur. Bizden ne isteniyor? Apsis isteniyor. O da Bursa'dır. Sekizinci soru. üç x eksi iki eşittir on doğrusu üzerinde apsisi iki olan noktanın ordinatı kaçtır? Şimdi apsis iki, ordinat bilinmiyor. Yani x yerine iki yazacağım. üç çarpı iki eksi iki y eşittir on. altı eksi iki y eşittir on. altı eksi on eşittir iki y. Eksi ondan altıyı çıkarırsam eksi dört eşittir iki y ve ikiye bölersem y eşittir eksi iki. Eksi ikiyi Ceyhan'da işaretliyorum. on üçüncü soru. B iki üç noktasından geçen A x artı y artı üç eşittir sıfır doğrusu üzerindeki A'nın değeri kaçtır? Burada x yerine iki, y yerine üç alacağım demektir. A x'i yazıyorum. Artı y artı üç eşittir sıfır. X yerine iki. A çarpı iki artı y yerine üç artı üç eşittir sıfır. iki a artı altı eşittir sıfır. iki a eşittir eksi altı. iki a bölü iki eşittir eksi altı bölü iki. A eşittir eksi üç olur. Eksi üçü Bursa'da işaretliyorum. on dördüncü soru. Eksi iki x y artı y eşittir beş doğrusu üzerinde apsisi sıfır olan noktanın ordinatı kaçtır? Eğer apsis sıfırsa Y değeri değişkendir burada. O zaman x'e ne yazacağım? sıfır yazacağım. Eksi iki çarpı sıfır artı y eşittir beş. Burası sıfır olur. sıfır artı y eşittir beşten y eşittir beş olur. beşi de Adana'da işaretliyorum. Dokuzuncu soru. Y eşittir üç x artı m eksi iki doğrusunun grafiğinin y ekseninin kestiği noktanın ordinatı üçtür. Buna göre m kaçtır? Şöyle belirtiyorum. Y eksenini şu n olmayacak burada. Y eksenini kestiği noktanın. O zaman apsis sıfırdır. Ordinatı üçtür. X yerine sıfır yazacağım. Y yerine de üç yazacağım. Şimdi y yerine üçü yazdım. Eşittir. üç çarpı x yerine sıfır yazıyorum. Artı m eksi iki yazıyorum. üç eşittir sıfır artı m eksi iki. üç eşittir m eksi iki. Eksi ikiyi bu tarafa atacağım. üç artı iki eşittir m. beş eşittir m olur. Yani m'nin alacağı değer beş olur. Ceyhan'ı işaretliyorum buradan. on beşinci soru. D eksi iki y noktasının dört x artı iki y eşittir on doğrusu üzerinde olması için y kaç olması lazım? X yerine eksi iki yazacağım. dört x artı iki y eşittir on. X yerine eksi iki. dört çarpı eksi iki artı iki y eşittir on. Eksi sekiz artı iki y eşittir on. iki y eşittir on artı sekiz. iki y eşittir on sekiz. ikiye bölersem y eşittir dokuz olur. dokuzu da Ceyhan'da işaretliyorum. onuncu soru. A üç iki n artı sekiz noktası x ekseni üzerinde ise n değeri kaçtır? Şimdi x ekseni üzerindeki bir noktanın ordinatı sıfırdır. Yani y yerine sıfır yazacağım. O zaman ne olur burası? sıfır olur. iki n artı sekiz eşittir sıfır ise iki n eşittir eksi sekiz olur. Burada ikiye bölersem n eşittir eksi dört olur. Eksi dördü Ceyhan'da işaretliyorum. on altı. A iki eksi üç noktası A x eksi y eksi on beş eşittir sıfır doğrusu üzerinde ise A yerine hangi değer gelmelidir? Şimdi x, x iki y eksi üç olmalı. A x eksi y eksi on beş eşittir sıfır.
X yerine ikiyi yazdım. Şöyle y yerine de eksi üçü yazacağım. Burası iki a eksi eksi üç eksi on beş eşittir sıfır. iki a eksi ile eksiyi çarparsa artı üç eksi on beş eşittir sıfır. Eksi on beşten üç çıkarsa eksi on iki eşittir sıfır. iki a eşittir on iki olur. ikiye bölersem a eşittir altı olur. altıyı Bursa'da işaretliyorum. on birinci sorumuz. Eksi x artı üç eşittir sekiz denkleminin doğru grafiği üzerinde ordinatı iki olan noktanın apsisi aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi A noktası diyorum. X ordinat iki olacak. Yani y yerine iki yazacağım. Eksi x artı üç çarpı iki eşittir sekiz. Eksi x artı altı eşittir sekiz. Eksi x eşittir sekiz eksi altı. Eksi x eşittir iki. Eksi bire bölersem eşitliğin her iki tarafını x eşittir eksi iki olur. Eksi ikiyi Ceyhan'da işaretliyorum. on yedinci sorumuz. A iki üç noktası üç x eksi ay eksi on iki eşittir sıfır üzerindedir. Buna göre A değeri kaçtır? Burada A noktasında x yerine iki, y yerine üç yaz diyor. üç x eksi ay eksi on iki eşittir sıfırdan. X yerine iki yazdım. üç çarpı iki eksi a, y yerine üç yazdım. Eksi on iki eşittir sıfır. Burası altı eksi üç a eksi on iki eşittir sıfır olur. Eksi üç a eksi on ikiden altı çıkarsa eksi altı kalır. O da eşittir sıfır. Eksi üç a eşittir altı olur. Eksi üçe bölersem a eşittir eksi iki olur. Denizli'yi işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, orijindeki bir nokta, x ekseni üzerindeki bir nokta ve y ekseni üzerindeki bir nokta ile ilgili soruları çözdüm. Çözüm yollarını anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.